Yoksa yazamıyorum.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft arkadaşlar e, Bed Wars oynayacağız arkadaşlar. Bugün yanımda gene ekibi topladım. E, yani Hasan X Charter X Hasan oluyor. Burak Seymen her zamanki gibi Burak oluyor. Tolga da e, yani Tolga oluyor. <laughs>
Tol <laughs> Tolga geldi, Tolga oluyor. Bu arada benim gözümden de izlemek için açıklama kısmında bir kanalım da var.
Aynen koyacağım arkadaşlar.
Evet. Ee, koyacağım değil mi lan? Yalan söylemiyor değil mi?
Koyarım oğlum.
Tamam tamam, okey okey.
Koyarım oğlum.
<laughs> Bu espriyi yine yaptık, tamam okey.
O kadar da o kadar da şey değilim anasını satayım. Beyler bu Beyler bu arada hoş geldiniz.
Bu espriyi yapmadan geçemiyorum.
Çok gitmişim.
Hoş bulduk.
Bu arada
Hoş bulduk.
Hasan arkadaşlar konuşmuyor. Nedenini ben de bilmiyorum. Ha hoş bulduk yazdı, tamam. O odaklandı.
Aga bence bir bedi kaplasaydınız ya.
Ablam.
Ben bed dönüyorum.
Tamam tamam okey.
Ablası der. Okey. Oy. <laughs> Önüme blok koydum. Önüme blok düştü. Taş düşmedi ama. Ay, espriye bak.
Şimdilik
Ben açtım beni, kırın kırın.
Adam adamsın.
Adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor. Biz adam gidiyor. Tolga sen o tutarsın herhalde. Yok Burak herhalde.
G G oldu. G G oldu. Ah be. Adamlardan bir kişiyi daha alıyordum da.
arkalarsın.
Öldüm. Bu arada ben e, videoya
Helal.
Helal.
başlamadım şimdi oğlum.
Ha doğru. Ben
Evet.
Tolga bekle.
Herkes dur. Tamam. üç, iki, bir. Herkese merhabalar millet. Bugün sizlerle beraber Bed Wars oynuyoruz. Yanımda Burak, Furkan, bir de e, Hasan var.
Evet.
Hoş geldiniz beyler.
hoş buldum da aşağı düştüm.
Hoş bulduk.
Evet. E, bu arada Furkan'ın gözünden de izleyebilirsiniz bu turu. Yani e, hiçbir şekilde e, abi ben seni gözünden izlemek istemiyorum ya, sana gıcık oluyorum diyenler için e, bunu yaptık. Yani sizlere de düşünüyoruz. Sizleri hiç düşünmüyor değiliz yani. Bunu da bilin.
Ben benim ak benim aklımda kanalımda arkadaşlar bu arada yüz elli abone falan olunca dev bir tane çekiliş yapacağım.
Bilin.
Yani şu anda söylemeyeyim de çekilişin ne olacağını.
Hı hı.
Ya Tolga'dan da istiyorsanız benim kanalıma abone olabilirsiniz.
Evet.
Dev bir, bir, bir çekiliş yapacağım.
Evet.
E, bayağı iyi bir çekiliş olacak.
Evet ben e, hatta öyle bir şey e, öyle bir şey yapıyorum ki çekilişe ben de katılıyorum ve e, yani çekilişi benim Twitch kanalımda da canlı yayında izleyebilirsiniz dostlar.
Yapacağım yani. Bayağı dev gibi bir çekiliş.
Hı hı. Ee, dostlar biz ortaya falan gittik. Adamlardan bir takımı kırdık ama ben <laughs> kayda alamadım. Hatta orada bir kişiyi de aldım. Şöyle gösterebiliyor muyum?
Aynen arkadaşlar.
Nerede?
İstiyorsanız istiyorsanız benden izleyebilirsiniz.
Ee, evet, kilim burada.
Benden benden izleye, izleyebilirsiniz.
Görüyorsunuz.
Ben o zaman çektim.
Sesim bağlamış mı? Bağlamış kamerayı.
Beyler gelin saraya gidelim.
Kamerayı açmayacağım.
Tolga, Hasan gelin saraya, yeşile gidelim pardon. Ve yeşil şu anda arkamdan geliyor.
Aga yeşil e, karşı taraf değil mi?
Hava yok, uçmadım.
Şu taraf.
Ege orada
Yok, burası sarıymış. Sarıymış burası.
Opsi full. Helal helal Hasan.
Ama yeşil
Opsiyiz kanka.
şu aa aa düştüm.
Evet.
Aa. <laughs> Evet dostlar. Yani.
Lan aga be. Beyler bizim adaya adam mı geldi?
T N T pahalıymış.
Dörtlü
Hayır.
Gel.
girdiğimiz için kanka. Dörtlü girdiğimiz.
Geldiyse şu anda sıçtı. Ama gelmemiş.
Arkadaşlar bu arada e, dün kırk dokuz aboneydik. Bugün elli abone olduk. Bayağı mutluyum yani.
<laughs>
Ya evet oğlum elli abone. Onu anlamam gerekiyor benim.
Ben sana ders zamanı oyun yok demedim mi? Çık oyundan.
Evet arkadaşlar bir oyuncumuzu kaybettik. Tolga. Ee, o da baskını yedi ve çıktı. Aa, havaya uçtum. üç kişiyle devam edeceğiz. Bugün. Yakın zaman.
Adam.
Aynen.
Aga full obi zaten kıramaz. O bile görmemiş.
Evet beleş kill kazandık.
Geliyorum. İyi.
Burak çok gaza geldin kanka, ben de daldım. Evet Burak, ikimiz de öldük. Evet.
<laughs> Geberdik. Aga geldi.
Alır mısın?
Kanka birini attım. Diğerinde canı çok az, altı.
Evet aldım, tamam. Oh.
Gerekirse makas alırım.
Aldım aldım, sıkıntı yok.
Aldın mı? Tamam.
Evet aldım.
Ay beklemedim. Al yarısını.
Evet arkadaşlar geri geldim. Ee, helal.
Adamları kırdım bu arada.
Gelin şimdi yok etmeye gidelim.
Günaydın yani, onu söyleyeyim.
Yola bir tane diamond attım. İsteyen alsın. Yeşile
Arkadan çok ses geldiği için mikrofonunu kapattık.
Aynen arkadaşlar.
Ee, yeşili paramparça edecek bir yiğit var mı aramızda? Yok, kaçıyor.
Vallahi kanka.
<laughs>
Ananı. Adam adam iki tane alev topu attı, hepsinden kaçtım.
Tamam, yokmuş. Baylar yeşil sarıya gitmiş. ikiye ikiler şu an. Ama ok yapmış. Oha. O ok bende olsaydı şu an ikiniz de düşerdiniz. Allah kurtuldum. Geliyor geliyor geliyor. Lan iki ve bir atacağım. Evet, istediğim hamleydi bunlar. Değildi, çaktırma.
Birisini at yere.
La iki ve bir girdim. iki ve bir de tabii patates oldu.
Kanka şu mikrofonu ağzına sokmasan.
Nasıl?
Şu an kanka e, e, kanka şu an durumumuz iyi gibi. Adam ya ya ok yap ve aşağı düştüm ya. Kendi kendimi trolledim.
Kanka o oku az önce ben de yedim.
Aga ben kendi kendimi trolledim. Videoda izlersin.
İzleyeceğim lan.
Kanka ya yedi dakika.
Aslında maviye gidebiliriz.
Kanka yedi dakika olmuş.
Mavide iyi şeyler vardır.
yedi dakika olmuş. Şu yeşili yok etmeye gidiverelim hadi.
Benim aklımda çok iyi bir fikir var.
Şu yeşili yok etmeye bir gidelim. Gelin.
Tipe bak ya buranın. Ok yemiş. <laughs>
Lan ya aga.
Çok kötü olmuş çocuk.
Aga sekiz dakika kaldı beyler videoya. Ya pardon. sekiz dakika oldu. Arkadaşlar e, telefon numarasıyla hesabımı daha doğrulamadım. Bu yüzden e, yani video YouTube'a max on beş dakikalık bir tane video atabiliyorum ama ben garanti olsun diye on bir dakikalık video atacağım.
Ben de adamları şimdi alırım. Sıkıntı hiç yok. Beni biliyorsunuz.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada Discord sunucumuz da var. Hasan'ın da benim de. Yani güzel şeyler yapıyoruz, konuşuyoruz. Ondan sonra yani her şeyi yapıyoruz Discord sunucusunda. Aga adamlar adamlar golem.
Adamlara saldırdım elmas kılıçla. S P S P.
Video dokuz dakika oldu.
Kanka çok sıkıntı etme ya.
Ben ben bu videoyu kırparım.
Rahat ol.
Tamam kanka. Ben videoyu bir güzel de kırptım mı? Ok mis.
dokuzdan hesapla o zaman.
Aynen.
Ben az önce itemlerimi çok boş kullandığımı fark ettim. Hatta fazla fazla boş kullanmışım.
Aga bak gene bak kanka videoda yemin ediyorum ki izle.
Ben yapmış olabilirim. Benim yolum çok iyi değil. <laughs>
Bakalım kaç G P S yapabileceğim? altı, yedi. Normal basışım yedi. Artık.
Soldan girecek söyleyeyim. Solu tutsun yani, bir alarm kurun.
Bir dakika kanka.
Ananı, ah, adam ok yapmış lan. Lan ok, oku ne ara yaptın?
Evet evet.
<laughs> Ananı! Lan bunun arkasından vurdu.
Lan lan buga, lan buga girdim. Buga girdim aga, buga girdim. K- Çıkamadım yerimden ya. Çıkamadım ya.
Yeter lan, deli ettin lan beni. Kanka gel al şunu.
Gelmedi.
<laughs> Birazcık bir sorun oldu. Kanka beni delirttiler. Yeter artık.
Vallahi beni de.
Çok kaldılar. Şimdi ben onun üstüne konmayı da bilirim.
Nasıl bir yol yaptıysanız.
Lan mavi tutmuşlar. on yedi elmas var üstünde.
Aga, oh düşmedim düşmedim düşmedim. Üç tane elmas var, şuraya ben batayım üç tane.
Lan adam bana ok spamlıyor ya. Görseniz var ya
Abi ya bu ne?
durumu. Bakın bir tane bir şey vurun.
Ya aga o.
Lan adam, adamlar soldan geliyor. Adamlar soldan geliyor.
Arkadaşlar bu video bayağı uzayacak ya.
Kesersin kanka.
Ben şey on dört dakika atabileceğim max herhalde. Neyse ben bunu şey yapmayayım da.
Kırparsın.
Evet.
Oğlum soldan bize öyle bir rushlıyorlar ki şu an.
İki tane zümrüt aldım.
on yedi elmasım var. Ölmek istemiyorum.
Ortadan da bana rushlıyorlar. Pardon. <laughs> Rushlıyorlar derken yanlış anlamayın ha.
Arkadaşlar bunu izlemeyin. <laughs>
Ben bu abi ya abi arkadan full damage alıyorum ya.
Adam nerede? Adam inviz olmuş.
Hayır, arkadan full damage aldım ya.
Kanka bir tane altın. Hadi, gerek yok.
Ah.
Yok dedim yine de geldi. Oh beleş. <laughs>
Arkadaşlar bu arada yani oyun bayağı uzun sürdü ya.
Sıkıntı yok kanka.
Adam kanser ya.
Şimdi
Allah çarpsın ki adam kanser ya.
ben soldakilere giriyorum.
Allah çarpsın ki adam kanser ya. Allah çarpsın ki adam kanser ya.
Nerede lan bunlar? Efendim yazacak. Tahmin ettim, doğru mu?
Yok herhalde. Öyle bir şey yazmadı. Bir de ortadan da alalım. Ortadan atması biraz zor. Bir tane Ender Pearl alacağım. Ender Pearl. Ve adamın
O adamlara sol taraftan giriyorum. Sol taraftan giriyorum. Sağdan darlayın. Sağdan darlayın.
ben de Ender Pearl alacağım şimdi aldım. Evet.
Birimizi unutacaklar.
Adamların base'indeyim, birini alıyorum. Birini aldım. Aldım birini. Efendim.
Hı hı hı. Sen kimsin lan? Sen kimsin lan?
Tam bir saniye.
Abi oha oha oha. Oha ya be. Abi ama. Ama kardeş. Ama kardeş. Ay, kanka.
Lan öbürü.
Tamam.
Yeter ha.
Aldın mı? Yok alamadın.
Aa.
Tamam okey.
Aa birini aldım. Kanka tek kaldı. Hadi alacağız baylar.
Aga adamlar golem koymuş ki.
İnanıyor musunuz?
Adamlar golem koymuş ki. Adamlar golem koymuş.
Sağdan mı girdin, soldan mı girdin?
Kanka valla bizim bir tane yolumuz var ya, oradan giriverdim. Bırak buraya gel. Bırak kanka.
Ben onu yok edeceğim. O bu oyuna gelmek.
Allah çarpsın ki adam kanser ya. Kanka dal kanka kanka dal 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 dal.
Ben orada yoktum.
Kanka dalma alma abi. Abi on beş dakika oldu ki video.
Kanka olsun, kesersin.
Of abi ya kanserlemeyin işte, video uzuyor, kanserlemeyin.
Baylar o zaman bu adam beni çok fena delirtti. Bunu
Sen kendine çek. Bu adamı da ben aldırırım. Alacağım.
kanka yok. Daha iyi bir fikrim var.
Abi adam adam full adam ne kadar.
Ananı. Oğlum böyle vardı. Çıldıracağım.
Gelin. Tamam. Bir tane taktik yapacağım o da.
iki altı. Baylar şu adam çok zorlamadı mı? Cidden çok zorladı.
He dalalım ya. Gelin üçümüz de beraber dalalım. Bir tane var.
Kaybedecek bir şeyim. Yardır yani, yardır yani. At direkt, at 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 at. Golem alırım onu. Öldün mü?
Yok ölmedim.
Ben aldım, ben aldım.
Hadi. Yes! Evet arkadaşlar. Videomuzu beğendiğiniz için teşekkür ederiz. Ee, e, tamam.
Kanka ben derse gidiyorum. Hadi bay.
Arkadaşlar videomuzu için, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, bu böyle videoların daha fazla gelmesi için like tuşuna abanmayı unutmayın. Ee, görüşürüz. Ee, bay bay.
Bye bye.
Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Bye bye.
Like atın. Like.